Herkese selam. Bu videoda merakla beklediğimiz bilim kurgu filmi Dune Çöl Gezegeni'nin artıları ve eksileri üzerinde konuşmak istiyorum. Video tabii ki spoiler içeriyor. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak bu filmin tarihin en çok satan bilim kurgu romanı olarak anılan Dune evrenine bir giriş olduğunu unutmamak gerekiyor bence. Bu evren Frank Herbert'in 1965'te yayınlanmış romanı Dune'la başladı, ortaya çıktı ve zamanla üzerine yeni yayınlar eklenmeye devam ettikçe bir bilim kurgu serisi haline geldi. Dolayısıyla bu filmin adında Part 1 vurgusunun yapılması izleyicilere çok geniş bir evrene adım attıklarını hatırlatmak adına önemliydi. Böylece izleyici daha film başlamadan önce bu seyredeceği filmin hikayenin tamamı olmadığını bilir ve film sona erdiği zaman bu kadar mı demez. Bu film çoğu izleyicinin de gördüğü üzere ve söylediği üzere bir ön hazırlıktı. Tatmin edici, wow diyebileceğimiz bir sonu yoktu ama bizler çok geniş bir evreni seyretmeye başladığımızı gördük bu film sayesinde. Part 1'de özet olarak şunlar yaşandı. Filmde hiç görmediğimiz imparator ya da imparatorluk açıkça taraf tutmuş ve Paul'ün hanedanlığını Arrakis'e resmen ölmeleri için göndermiş. Adam onları gözden çıkarmış yani. Şu an için filmin sonu itibariyle Atreides hanedanlığı dağılmış oldu. Çöl gezegeni Arrakis'in baharatlarını tam 80 yıldır toplayan ya da çalan da diyebiliriz buna, Harkonnen hanedanlığı yükselişe geçmiş oldu. Önemli karakterler öldü bu filmde. Paul finalde rüyalarında gördüğü üzere çöl halkı olan Fremen'ların arasına karışmak ve onlarla birlik olmak için temelde annesiyle beraber yollara düştü. Gördüğümüz üzere Paul'ün seçilmiş kişi olduğuna dair bir inanış var. Annesi zaten bu Mesih ya da Mehdi inanışının uzun yıllardır Arrakis'in halkının arasında başarıyla yayıldığını söylüyor.
It's their name for Messiah. That means the Bene Gesserit have been at work here.
Bu halk zaten Paul'ün gezegene indiğini görür görmez Lisan el Gayb demeye başlıyorlar. Bu ifade aslında dünya dışı, yani kendi dünyalarını kastediyorlar. Bir kurtarıcı, bir Mesih anlamında kullanılmış bir Fremen terimi. Değişim yargıcı bunun bir batıl inanç olduğunu söylese de halkın tamamının bir kurtarıcı beklediğini ve bu kurtarıcı fikrine inandıklarını görüyoruz.
Fremen speak of the Lisan al-Gaib, a voice from the outer world who will lead them to paradise.
Superstition.
Uzayı ve zamanı, geçmiş ve geleceği kırabilecek kadar güçlü bir kurtarıcı bekleniyor. Gerçekten böyle birisi gelecek mi? Gerçekten böyle birisi var mı? Yoksa bu inanışı ortaya atanlar bunun ardında başka işler mi çevirmeyi planlıyorlar? Bunu daha sonraki bölümlerde göreceğiz. Paul'ün tabii ki sıra dışı ya da olağanüstü yeteneklerinin, yönlerinin bulunduğunu gördük ama bu durum onun Mesih olduğunu mu gösteriyor?
Paul ilk cinayetini işleyerek kabuğunu kırdı ve ortaya çıktı bir anlamda. Annesi Jessica bunu gördüğü zaman başını öne eğmiş ve düşüncelere dalmıştı. Çünkü annesi hem Paul'ün hazır olmadığını düşünüyordu bir taraftan, hem de çocuğunun büyük olasılıkla bir tür tirana dönüşebileceği endişesini taşıyor derinlerde bir yerde. Paul'ün annesine çıkıştığı bir sahne vardı.
You know who you are.
Get off me! You did this to me! You Bene Gesserit made me a freak!
O sahneyi buradaki cinayet sahnesiyle beraber düşündüğümüz zaman aklımıza Paul'le ilgili soru işaretlerinin düşmesi kaçınılmaz oluyor. Acaba Star Wars'ta gördüğümüz o karanlık dönüşüm Paul için de mi söz konusu olacak? Bunu da sonraki bölümlerde göreceğiz. Ben bu filmi beğendim. Bunu en başta söylemem gerekiyor. Ama bununla beraber bir izleyici olarak böylesine geniş bir evrenin daha ihtişamlı ve daha görkemli bir filmle karşımıza çıkmasını beklerdim. Bu filmin bütçesi şu. Tam 165 milyon dolar. Buradaki soru şu. Bu bütçe görkemli, daha görkemli bir film yapmak için yeterli miydi? Bu soruya cevap verebilmek için ve bir karşılaştırma yapabilmek için destansı diyebileceğimiz ya da en azından ön plana çıkmış birkaç filmin bütçesine bakmamız yeterli bence. İlk olarak Star Wars'a bakabiliriz. Skywalker'ın Yükselişi. 2019'da çekildi bu film. Bu filmin bütçesi şu: 275 milyon dolar. The Matrix üçlemesinden bir filme bakabiliriz. Serinin 3. filminin bütçesi 150 milyon dolar. Batman üçlemesinin ilk filmi Batman Başlıyor. 2005'te çevrilmişti bu film. Bunun bütçesi de Matrix gibi 150 milyon dolar. Serinin sonraki filmi Kara Şövalye 2008'de çekilmişti. Tam 185 milyon dolarlık bir bütçesi var bu filmin. Görüldüğü üzere bu filmin bütçesi bu çapta bir film için, bu çapta bir yapım için fena durmuyor. Bence sonuç olarak böyle bir bütçeyle daha destansı bir görsel şov ortaya konabilirdi. Özellikle Atreides'ler Arrakis'e indikten sonra gördüğümüz o ilk çekimler ve mekanlar basitti ve gösterişten uzaktı. Bu basitlik Duncan gibi efsanevi bir savaşçının hem dövüşlerinde hem de ölümünde de göze çarpıyordu. Doktorun ihaneti güzel bir sürprizdi ama onun kalkanları indirmeyi ve savunmayı göçertmeyi kimseye görünmeden yapabilmesi ilginçti. Bunu nasıl yaptığını görmedik, bize hiç gösterilmedi bu. Böylesine büyük bir ihaneti yapmış bir karakter çok sönük kaldı ve sonradan ölüp gitti zaten. Karısının işkence gördüğü bir sahne neden eklenmez örneğin senaryoya? Adam onun yanına kadar gitseydi, karısını görseydi, biz görseydik en azından karısını. Son derece kolayca ve basitçe öldü bu adam da.
Bence bu filmin en büyük eksilerinden bir tanesi böylesine destansı bir filmde öne çıkan ve çarpışan güçlü karakterler göremeyişimiz. Duncan gibi büyük bir savaşçının, adı diğer hanedanlıklara kadar yayılmış bir savaşçının ölümü neden Batista gibi efsane bir güreşçinin canlandırdığı Rabban'ın elinden olmadı ki? Bu iki büyük savaşçının kapışması filme çok güzel bir tat verirdi. Star Wars serisi bunu çok güzel yapıyordu ve bu yüzden efsaneydi bence. En tepede bulunan ana kötünün hemen altında bulunan ve destansı bir güce sahip olan kötü karakterler önemlidir bence. Bir filmin kötü karakterleri ne kadar güçlü ve karizma olursa o film o kadar ön plana çıkar. Dolayısıyla Rabban ve Duncan gibi iki tane önemli karakterin silik kalması ve ön plana çıkamaması büyük bir eksiydi. Diğer taraftan bilindiği üzere Duncan'ın öncü birliği Arrakis'e önceden gidiyor ve şehirleri ele geçirmeye başlıyor. Bu sırada az da olsa çatışmalar yaşandığını anlıyoruz.
My advance team has secured the city. We're still smoothing out a few rough spots.
Ama maalesef bu olaylara dair tek bir kare bile bulunmuyor filmde. Duncan'ın yanındaki gücün çöl gezegenine birkaç hafta önceden gittiğini biliyoruz.
Out of the question. They'll travel in a few weeks to Arrakis like the rest of us.
Ama film birdenbire bu birkaç haftayı tamamen es geçiyor ve sonrasına geçiş yapıyor. Bu beni çok rahatsız etti örneğin. Bu sahneleri görmek isterdim. Dikkat ederseniz Paul filmin neredeyse tamamında hep bir otoriter gücün baskısı altındaydı. Babası onu savaşa katılmaması için frenliyordu örneğin. Annesi de eğitimi konusunda onu yönlendiriyordu ve hatta rahibenin karşısına çıkarmıştı. Paul savaş eğitimi alırken de aynı durum geçerliydi. İşte Paul çöle indiği zaman bir anlamda özgürlüğüne adım atmış oldu. Yanında annesi dışında hiç kimse kalmadı. Jessica zaten onu bir yere kadar baskılayabiliyordu. Paul dikkat ederseniz finalde adamı öldürdükten sonra annesine gezegende kalma noktasında direnç gösteriyor ve ona karşı çıkıyor.
No. Paul needs to get off world. You must have ways. You have smugglers. You have ships. You have...
No. The Emperor sent us to this place.
Bununla beraber Paul'ün elinin ilk kez kana değdiği sahne her ne kadar çok iyi resmedilmese de bence inanılmaz bir kırılma anıydı. O rüyalarında kan döküldüğünü görüyordu sürekli olarak. Ölüm ve kanın beraber bulunduğu, yer ettiği sahneler vardı zihninde. Dolayısıyla bence onun en büyük korkusu kan dökülmesiydi. Daha geniş düşünürsek belki de Paul kansız bir barış hayal ediyordu. Ancak Paul finalde kaçamayacağı bir dövüşün içerisine, bir savaşın içerisine sürüklenmiş oldu. Öyle bir duruma düştü ki orada olmaz, savaşamam diyemezdi ve savaşmak zorundaydı zaten. Dövüş sırasında karşı tarafı birkaç kez de pes etmeye çağırdı ama bu onların kurallarına aykırıydı. Bu bir ölüm savaşıydı. Paul burada bu Fremen savaşçısını öldürmek zorundaydı. Paul kandan kaçamadı. Eline ilk kez kan bulaştı. Annesi Jessica onun daha önceden kimseyi öldürmediğini söylüyor burada.
Is he toying with him?
No. Paul has never killed a man.
Nedeni ne olursa olsun birisini öldürmek bir yönden karanlığa adım atmaktır. Paul işte burada karanlığa doğru bir adım attı aslında. Onun içerisinde bir yönetme hırsı, bir liderlik hırsı bulunduğunu da açıkça gördük.
As Emperor, Dr. Kynes, I can make a paradise of Arrakis with a wave of my hand.
Bu daha önceden babasının kendisine vermiş olduğu o nasihatle de bir anlamda çelişiyor. Büyük adam liderlik peşinde koşmaz demişti onun babası büyük babasından aktararak.
Your grandfather said, a great man doesn't seek to lead.
Ama söylediğim gibi film sona ererken Paul'ün liderlik peşinde koştuğunu ve bu yönüyle karanlığa doğru bir adım attığını söyleyebiliriz. Paul'ün mücadelesi ve onun liderlik peşinde koşması bir bütün olarak baktığımız zaman haklı olabilir ama güç her zaman yozlaştırır. Bunu unutmamak gerekiyor. Bakalım karakterin bu yolculuğu ne yönde evrilecek? Bunu henüz bilmiyoruz ve merakla bekliyoruz.